Boğa burcu canım, hoş geldin. Yepyeni bir enerjiyle geldim. Artık e, haftalık bakımlarımıza da başlayabiliriz dilerseniz. Eğer abla işte haftalık olarak bak derseniz bakarız tabii ki. Evet, bakıyoruz bakıyoruz. Haydi Boğa burcu. Anlamsız bir şey var senin için şurada. Yani anlamsız derken belki aslında bu bir boşluk gibi. Hayatındaki boşluğu doldurmaya çalışıyorsun ama doldurmaya çalışırken de yine anlam bulamıyor olabilirsin. Belki o boşluklar, yani bir şey getirip yerleştirmişsin şuraya. E, havada kalmış. E, belki o boşluklar bazı gerçeklerden daha anlamlıdır canım benim. Bırakın dağınık kalsın bazı şeyler. Herkesin hayatında boşluklar, anlamsızlıklar, belirsizlikler olabilir. Sürecinize bakalım. Burada amacına hizmet etmeyen bir şey var. Onu hayatından çıkarabilirsin. Bu şekilde de doğru olanı bulabilirsin. E, ateşten bir kalp önünde eğilmişsin. Duygusal olarak bir ihtiyacını, ihtiyaç mı diyelim artık, duygusal olarak bir şeyini gerçekleştirmeye çalışıyorsun. Kalpsel bir ısınma var birine karşı. Yakınlaşmayı da görüyorsun karşı tarafta. Oturan bir insan var. Bak canım. Elinde böyle içtiği bir şey var. Dumanlı dumanlı. Kafasında bir şeyler yapmayı planlıyor. Bu ara derin düşüncelerde olabilirsin Boğa burcu. Derin bir düşünme evresindesin. Ama sen şimdi hiçbir şeyin yok. E, boş e, bir, yani işte maddiyatım, maneviyatım, hiçbir şeyim yok diyemezsin. Kurduğun kocaman bir merdiven var, zaten onun üstüne oturmuşsun. Yerin sağlam. Düşünebilirsin. Derinleşebilirsin. Belki manevi duygular, belki varoluşa ait sorular soruyor olabilirsin. E, bu da yani seni inançsal olarak yükseltecek. E, şimdi amaçların farklılaşıyor gibi yavaş yavaş. Hedeflerini değiştiriyor gibisin. Oturduğun yer sana aslında huzur veriyor. Sana konfor veriyor, güven veriyor. E, bu şekilde de kendini rahat hissediyorsun. Yine buraya bakacak olursak e, arkanda da merdiven basamakları var. Senin konumuna erişmek isteyen biri var ya da senin yanında yer almak isteyen biri de hemen arkana merdiven dayayıp buraya gelmiş. Aslında eşsiniz. Yani bu partner de olur. Denge denksiniz.
Al harflerini veriyorum. S, A, ters E, L gibi, I harfi gibi. Ee, ve aslında böyle bir kuruluş gibi bak. Basamak, basamak, basamak. İçinde de insanlar oturuyor. Ev haneleri, yani bina gibi de, iş hanı gibi de, böyle bir kuruluş, bir kurum gibi de. Altında da saat olduğu için bak saatin yarısı çıkmış. Bak tam e, kalemi dokundurduğum yeri çekiyorum. Bak orada saat var, dönüyor. Onu beş geçiyor gibi. E, ve bu kalbin şeylerini ne oluşturuyor, rakamlarını? Bir kalp oluşturuyor, bir anahtar. Böyle gidiyor. E burada vakit geçirmek zorunda olduğun bir yer olduğunu düşündürdü burası. Eğitim kurumu, iş hayatı, yani vaktini doldurduğun zaman buradan gidiyorsun aslında. Yani vakit geçirdiğin bir yer ama toplu toplu hep insanlar var. Yani gene e, bu bir insan kafası değil desek A, S, A, Asal gibi, Asel gibi, işte öyle bir şey. E, bir kurumun adı gibi, belki, belki bir şirketin adı, bilemiyorum. A harfi var ama. Okulun adı olabilir. Vaktini güzel geçireceksin, eğlenceli geçireceksin. E neden? E bir kalp, bir anahtar vardı. Sorunların çözülüyor demek. Kalpsel güzelliğe ulaşıyorsun demek canım benim. Burada böyle bir güzellik. Yine tabii tersten bir soru işaretine de benziyor. Kafana takılı kalan bir şey var. Senin bu noktada öğrenmeye çalıştığın bir şey var. E onu da öğrenip rahatlayacaksın. E, soru işareti, soru sormak, bilgi edinmek istemek, nedenini sormak belki. Ama böyle de bir bina gibi bir yer çıktığı için katlı bak. Kaç katlı? bir, iki, üç. üç katlı. Yani orayı görüyorsunuz. Bak saat bir, iki, üçüncü kat. Çatısı da A harfi şeklinde. İki ortaklı bir yer gibi de çıktı da. Ee, belki bir kurs, belki bir spor salonu, her şey olur. Ee, böyle bir yere e, yazılmak olur. Ee, her şey olur. Oralara gidiyorsun. Kendini geliştiriyorsun. Hakkında soru sormuş olduğun şeyi de bir kenara bırakıyorsun veya anlamını öğreniyorsun. Ben bir şey daha görmüştüm aslında canım benim. Şöyle baktığım zaman kafası bu harf dedik, I dedik ama T'ye de benziyor. Asat gibi de. Ee, şimdi T gibi düşünecek olursak bir insan kafası size bir şey uzatıyor. Adaletli bir insan. T varsa terazi. <clears throat> Adalet terazisi den e, mütevellit o insanın adil olduğu açığa çıkıyor.
Yani çifte standart yapmayan biri, iş, okul bilmem ne hayatında canım artık öyle bir insan var. Ya da çocuklarını ayırmayan bir insan var. Bir tutan bir insan var. Evet. Bakıyorum. Evet canlarım, devam ediyorum. Alt tabağımıza bakıyorduk. Çeşitli görüşmeler var. Bu görüşmeler e, güzel. Sana e, böyle bir kutunun ağzını açan bir insan bir şeyleri veriyor. Bazı başarıların dilden dile konuşulacak gibi. Bak kesenin ağzını açmak vardır ya, açıyor, gösteriyor. E, hazine gibi düşün. Ya da bir iş teklifi e, var. Onun haricinde böyle bolluk bereket getirecek bir şey görünüyor hayatınızda. Bunlar adil yoldan kazanılan başarıların. E, ne arıyorsan burada var. Kesenin ağzını açmış demişken e, karşılık göremediğin duyguların da işin içine giriyor mu? Yani bu insan cimri, konuşmuyor, söylemiyor. Bir şey söylediği zaman ondan bir şey isteyeceğimi düşündüğü için söylemiyor ya da beni beklentiye çok sokmak istemiyor. Burada açmış veriyor canım. Söylüyor, konuşuyor. O açıdan canınızı sıkmayın. Çeşitli konuşmalarınız, görüşmeleriniz mevcut. Şimdi bazı planların gecikmiş olabilir. İşlerinde böyle bir durgunluk safhasında olabilirsin. İşlerinde önü açılıyor. Planlarını da böyle takır takır saydırıyorsun. Boğa burcu. Yükseleniniz de boğa olabilir. Dinleyebilirsin. E burada yine bir çatı inşa etmek var. Bak çatı, çatı mutluluğunun yaşanması, evlenmek. E, ya da işte eşler arasındaki bozukluğun, husumetin giderilmesi. Evlenmek isteği, dünya evine girmek. Yine bak iskeleti yapılmış yani, çatısı bak. Bizzat kurulmuş. İçine de sen konulmuşsun. Yukarıdan halen bir şeyler yapılıyor. Sadakat duygularının olması, iş kariyer kapılarının açılması. Sade sade insanlar var hayatında. Tekleme tükleme bak ama tam yerinde olması e, gerektiği kadar bir insan var. E, bu da güzel. Neden? Yani boş gereksiz insan e, olsa, dolu olsa ne olacak hayatında? Anlamlı insanlar, e, seninle amaçları aynı olan, kafaları kalpleri aynı olan insanların sadeliği yeter sana.
Evet canım, böyle anne etekli biri çıkmış. Anne şefkati demek, huzur demek, saygınlık demek. Anne çıkıyorsa yani demiştir ya, cennet annelerin ayağının altında. E, ya böyle bir şey. Benim de erkek kardeşim gelir gider annemin ayağının altını öper. Dedim ne, ne yapıyorsun? O da böyle böyle, doğru, sen de haklısın gerçekten. E, hayatımızda e, kıymeti bilinmesi gereken insanlar var. Bir de kıymet verip de e, kıymet göremediğin e, gereksiz insanlar var. Onların ölçüsünü ayarını sen biç. E, artık çarp çıkar topla. Kim kalıyorsa geriye ondan devam et. Burada zaten eğilmişsin. Burada da kalbini sırtına almışsın. E, çok da güzel. Sen sorumluluk alabilen bir insansın. Ya da şöyle diyeyim, sorumlulukların paylaşılması gerekiyor canım benim. Hep hani derler Rabbena hep bana olmaz. E, almıyor, silemiyor, vermiyor, e, gelmiyor. O zaman onun da ayarını sen koy yani. Sağlıklı sınırlar koyman gerekiyor demek bu. Üstüne üstüne gittikçe kendini affedersin bir halt sananlar oluyor. Onun için canım benim olduğu gibi bırak. Olduğu gibi sayfayı kapat, bakalım neler oluyor. Ee, bunu da ben size söyleyeyim. Evet. Güzeldi bence. Çok güzel çatılar çıktı. Yani o çatıyı kurmak çok zor. O kaliteyi, o sağlamlığı, o güvenilirliği hayatında kurmak, o istikrarı sağlamak çok zor. Aman yaptıklarınızı geri bozmayın. Devam edin her neredeyseniz. Ee, kalıcı şeyler olsun hayatınızda. Güzellikler, mutluluklar sizden olsun canlarım benim. Öpüyorum. İnşallah görüşürüz. Hoşça kalın.